Herkese merhaba. Bu videoda BobCAM versiyon otuz üçte tornalama modülünde diş nasıl çekilir onu göreceğiz. Diş işlemine başlayabilmek için makine yer üzerinde sağ tıklayıp torna diş diyerek işlemimizi başlatıyoruz. Daha sonrasında bizden bir geometri seçimi istiyor. Geometri seçimi için geometri seçinizi tıkladıktan sonra diş çekeceğimiz alanı seçmemiz gerekiyor. Bunun için örnek veriyorum, burada mouse'un ucuyla gösterdiğim şu kırmızıyla yanan alana bir diş çekecek olalım. Şu sağ taraftan parçamızı gizliyoruz ve diş çekeceğimiz kısmın geometrisini seçiyoruz. Bu geometri karşımıza nasıl geliyor? Tornalama işlemi olduğu için otomatik olarak karşınıza gelecektir. Gizle göster yaparak görünür ya da gizleyebilirsiniz. Tamam dedikten sonra bir sonraki adımda unsur kısmında bize dış çap mı, iç çap mı, ön yüz mü yoksa arka yüz mü tornalayacağımızı soruyor. Buradan dış çapı seçiyoruz. Alan bir ve alan iki ile soldan sağa ya da sağdan sola şeklinde diş çekmemizi sağlıyor. İşlem stratejisi olarak baştan torna dişi seçtiğimiz için çalışacak operasyon olarak torna diş geldi. Çevrimli ya da çevrimsiz ne şekilde post almak istiyorsanız buradan seçiminizi yapıp ilerleyebilirsiniz. Takım sayfamızda takımımızı düzenliyoruz. Elimizdeki takıma göre uç, kenar ne şekilde sıfır alacaksanız o şekilde adapte edebilirsiniz. Lay down ve üst çentik olmak üzere iki tip takımımız var. Takım açısı kısmından takım açısını düzenleyebilirsiniz. Devrinizi yazdığınız anda zaten otomatik olarak ilerlemenizi kendisi ayarlayacaktır. Parametreler kısmında dişle ilgili bilgileri girmemiz gerekiyor. Örneğin bir nokta yetmiş beş olsun diş adımımız. İlk kesim değeri, yani ortalama yapacağımız kesim miktarını soruyor bize. Örneğin onda iki onda iki keseceğiz ve en sonda da yüzde beş bir kesim yapacağız. Şimdi buradan aynı zamanda düzenleyi tıklayarak şurada gördüğünüz gibi bakın burada diş yüksekliği değiştirilebilir durumda değildi. Düzenle ile diş yüksekliğini değiştirebiliyoruz. Buradan gelip diş yüksekliğini de istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Alt tarafta diş içindeki ilerleme açısını ya çekeceğiniz dişin şekline göre, e, yapısına göre organize edebilirsiniz. E, rapidler kısmında varsayılan rapid yaklaşma ve çıkışta standart rapid gibi yaklaşma türlerimiz var. Dilediğiniz şekilde bunları değiştirebilirsiniz. Bir sonraki sayfada da her zaman olduğu gibi giriş ve çıkış, e, metotlarımız, mesafelerimiz mevcut. Her şeyi düzenledikten sonra hesapla diyerek çıkabilirsiniz. Şurada görselde gördüğünüz gibi kendisi adapte edecektik. Hatta parçamızı görünür yapalım. Şuradan da sağ tık ön izleme diyelim ve görelim. Diş takımımız geldi. Bu şekilde çapraz kesimler yaparak dişimizi dış çapa açmamızı sağladı. BobCAM versiyon otuz üç torna modülünde dış, diş çekme işlemi bu şekildedir. Herkese iyi çalışmalar dilerim.